Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih-i Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. bin beş yüz altmışıncı hadis-i şerif an Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal: Lev amene bi aşaratun minel yahud, Yahudi hahamlarından on kişi bana iman etseydi, le amene biyel yahud, Yahudilerin hepsi bana iman etmiş olurlardı buyurmuştur. Evet, hicretten sonra Yahudi hahamlarından diyor on kişi. Evet, burada e, Hud e, ifadesi hadu, hudna, e, bunlar e, bakın e, Yahudi olanlar manasında. Şöyle geldik aşağıya e, ve e, bakalım hicrette takaddüm eden tarihlerde Medine'nin kadim sekenesi olan Evs ve Hazreç kabileleriyle Yahudiler arasında din ayrılığı gibi çeşitli sebeplerle ihtilaflar e, olmuştu e, diyor. E, ve aşağıya geldik. Abdullah bin Selam'dan bahsetmiş. İman eden, o e, Yahudi alimlerinden biriyken iman etmiş. Ve e, hicri tarih, e, hicretin e, ta, e, takvimin kabul edilmesinde etkisi e, ve ashab arasında kardeşlik kurulması, bunları böyle ayrı başlıklar altında ele almış. Hicretin ensar üzerindeki e, etkisi, hicretten sonra emredilen namaz ve oruç demiş. Evet, buraları geçtik ve geldik Kitabul Megazi. Megazi bölümü ne diyor girişte? Bakalım. Bu kitap Peygamberimizin harp ve cihat menkıbelerine dair hadisleri içermektedir. Megazi, magzanın cem'idir. Magza hem mastar hem ismi mekan e, olur ve e, Peygamberimizin harp ve cihat menkıbeleri diye e, çevirdik diyor. Müfredi olmayan bir cemi sigasıdır. Yani gazveler e, dense herhalde olurdu. Peki megazi, şöyle geldik aşağıya e, ve e, bakın ne diyor? Her türlü işkencelere uğradılar Mekke'de ve geldiler. Ya Resulallah, nedir bu çektiğimiz? İzin ver de şunları gizlice öldürelim dediler. Hayır, ben buna izin verilmedim. Şu anda izin verilmedim buyurmuştu e, onlara. Ve e, şöyle bakalım girişte e, uzunca e, evet, Medine'deki e, mesela Sa'd bin e, Ubade'den, e, yine münafıkların e, işte reisi olan İbn Ubey'den e, bahsediyor. Evs ve Hazreç arasındaki E, savaşlardan da özet olarak bahsetmiş. İlk e, seriyeler e, demiş. İlk seriye, e, seriye askeri birlik e, demek ve en kuvvetlisi dört yüz kişiden e, oluşmuş diyor. E, ve e, seriyelerin başında mesela Sa'd bin Ebi Vakkas, Hazreti Hamza, Ubeyde bin Haris gibi sahabeler gönderilmiş. E, ve Hamza bin Abdülmuttalip seriyesi diyor ve bu seriyeleri bakın tek tek açıklamış. Uşeyre e, gazası, e, Gazvetul Uşeyra diye başlamış. E, evet, Uşeyra bu şinle midir, sinle midir? E, fakat Uşeyra diye gelmiş. Peki e, gazve, gazivden alınmış olup cenk ve savaş manasındadır. Düşmanla vuruşmak demektir. Rivayet ilmiyle siyer ıstılahında gaza ve gazve tabirleri Peygamber Efendimizin bizzat katıldıkları savaşlar için kullanılır. Ee, Peygamber Efendimizin bulunmadığı e, birliklere seriye denildiğini yukarıda söyledik diyor. bin beş yüz altmış bir An Zeyd İbni Erkam radıyallahu anh gıyle. Evet, denildi ki e, lehu ona kem gaza en nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem min e, gazvetin. E, yani Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam kaç savaşta bizzat hazır bulundu, kaç seferde? Kale tis'a aşarate, yani on dokuz gazada bizzat bulundu dedi. E, kıyle denildi ki kem gazevte ente ma'ahu, sen onunla beraber kaç gazveye katıldın, kaç savaşa? E, kale seb'a aşarate, on yedi dedi. E, kıyle denildi ki fe eyyuhum kânet evvel, hangisi ilk gaza idi? Kale el useyratu evil uşeyr, Useyre yahut Uşeyra diye cevap verdi. Ee, evet, ilk gazası e, İbni İshak'tan gelen bir rivayette Ebu Ebva gazvesidir. Sonra Buvat, sonra Uşeyre'dir. E, şu halde, bakın burada şerhinde söylüyor bunu. E, şu halde Peygamberimizin ilk gazasına dair olan şu iki rivayet birbirinden farklıdır. Şüphesiz ki Zeyd bin Erkam'dan gelen rivayet isnadı itibariyle daha kuvvetlidir. Fakat siyere dair müellefatta bu üç gaza vakası İbni İshak'ın rivayetindeki tertibe göre takip edildiğinden biz de o sıraya göre bahsedeceğiz diyor.
Ebva, Peygamberimizin katıldığı ilk gazve olup buna Veddan gazvesi de denilmiştir. Medine hicretinin on ikinci ayı olan Safer ayının başında çıkmıştır. Ee, ve şöyle gelelim. Medine'de Sa'd bin Ubade'yi e, vekil bırakmış. E, ve e, kaymakam demiş burada. Bakın. E, beyaz bayrağını Hazreti Hamza'ya e, vermiş. E, ve sadece muhacirler katılmış. Resulullah bu sefere Kureyş'e karşı bir mukabele maksadıyla çıkmıştı. Aynı zamanda Kinane kabilesinden Damre bin Bekiroğullarını da inkiyat altına almak, yani boyun eğdirmekti. Fakat hiçbir tarafta düşmana karşı tesadüf edilmeyerek geri dönüldü. Ancak Beni Damre'nin reisi olan İbni e, Amr ed-Damri ile bir anlaşma yapıldı. E, bu anlaşmaya göre Allah'ın peygamberinden Beni Damre'ye verilen bir muahednamedir. Beni Damre mallarından, canlarından emindirler. Onlar bir taarruza uğradıklarında Allah'ın dinine karşı savaşmadıkça peygamberin yardımını göreceklerdir. Peygamber de onları yardıma davet edince onlar da icabet edeceklerdir. Ebva Mekke ile Medine arasındadır. Medine'nin hududuna yakın olup, yani onun sınırında olup Medine'ye Mekke'den daha yakındır. Dağlık ve hayli geniştir. Veddan da bu arazinin en büyük köylerinden bir köydür. Ee, Yakut el-Hamevi Veddan ile Ebva arasında sekiz mil mesafe bulunduğunu bildirmiştir. Peygamber Efendimizin validesi Hazreti Amine Ebva köyünde metfun bulunduğundan Safer ayının bakiyesiyle Rebiülevvel'in ilk günlerini orada geçirmiştir. Buvat, bu da Zihuşub nahiyesinden Cüheyne kabilesi şubelerinden bir soydur. Bunların işgal ettikleri dağlık araziye de Buvat denilir. Medine'ye üç dört berit, yani on, e, her berit on iki mil mesafe, o zaman otuz kırk kilometredir. E, veya mil dediğine göre mil de kilometreden biraz fazla, otuz beş kırk beş gibi veya elli gibi anlayabiliriz. Hicretin on üçüncü ayına tesadüf eden Rebiülevvel'de çıkmıştı. İbn Hişam'a göre Medine'de Saib bin Osman bin Mazun'u yerine bıraktı. E, Sa'd bin Muaz'ı yerine bıraktı diyenler de olmuş. Beyaz renkte olan Livai Saadet'i Sa'd bin Ebu Vakkas'a verip iki yüz kişilik bir süvari müfrezesiyle hareket etmiştir. Ve Redvan nahiyesinden Buvat merkezine kadar varmıştır. Fakat Kureyş kafilesine tesadüf edilmemiştir. Resul-i Ekrem burada da Rebiül Ahir ile Cemaziyel Ula'nın birkaç gününü geçirerek Medine'ye döndü. Uşeyre, Yenbu Vadisi'nde bir yerin adıdır. Medine ile onun bir iskelesi olan Yenbu arasında dokuz beritlik bir mesafe vardır. Resul-i Ekrem Buvat'tan sonra buraya sefer etmiştir. Bu seferinde de Şam'a gitmekte olan Kureyş kervanına karşı çıktı. İbn Hişam Medine'de Ebu Seleme bin Abdülesed el-Mahzumi'yi kendisine vekil bıraktığını, Vakide sancağın Hazreti Hamza'ya verildiğini bildirmiştir.
Bu sefere e, katılması, e, katılmayı seçime bıraktı. Yani herkesin tercihine. Muhacirlerden yüz elli kişi katılmış. otuz deveye nöbetle binmişlerdir. Hicretin on altıncı ayı olan Cemaziyel Ahir'de çıkılmış ve burada da savaş e, olmamıştır e, diyor. Ve Beni Müdliç ile bir musalaha yapıldı. Onlar da Beni Damre'nin müttefikleri idiler. Onlara verilen emanname bunlara da verildi e, diyor. Bu seferde Resul-i Ekrem'in Ali bin Ebu Talib'e Ebu Turab künyesini bahşettiği kitaplarda bildirilmişse de e, bunu Hazreti Fatıma ile evlendikten sonra verildiği, nikahları ise Bedir gazasından sonra vaki olduğu için burada çok uygun görülmemiş bu rivayet. Rabi Zeyd bin Erkam peygamberin on dokuz gazası olduğunu bildirmişti. Müslim'in Cabir'den bir rivayetine göre yirmi birdir. Cabir diyor ki ben Resulullah ile beraber on dokuz gazada bulundum. Bedir, Uhud gazalarında babam beni men ettiğinden bunlardan bulunamadım. Uhud gazasında babamın şehit düşmesi üzerine Uhud'dan sonraki gazalarda Resulullah'ın yanından hiç ayrılmadım. Zeyd bin Erkam'ın Cabir'den iki eksik rivayet etmesi, Uşeyre'den evvelki iki gazada henüz Müslüman olmamış bulunmasından ileri gelebilir. Yahut onları mühim görmemiş olabilir e, diyor. E, Siyer müellifleri daha da sayıyı e, artırmışlar. Mesela yirmi yedi diyenler olmuş. Akıncı seriyelerin de kırk yedi olduğunu e, zikretmişler. E, ve e, şöyle geldik. İki gazveyi bir sayanlar olmuş mesela. Büyük Bedir e, gazvesi, e, Kıssatu Gazveti Bedir. E, bu da e, gelecek bölüme kalsın. E, burada uzunca bir bakın giriş veriyor, detay veriyor. Yani e, bu detaylar tabi siyer kitaplarında daha e, uygun. Burada da vermiş ama şertte vermiş yani. Yer yer bakıyoruz onlara da. E, buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.